Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle figürü sikeceğiz. Evet, bütün kitapları ben buldum gerçekten, hepsini ben yaptım. Evet, gördüğünüz gibi figür orada. Figür tam bir salak ya. Yani çok kolay, işte korkmuyorum yani. Son üçgen kaldı, onu da buldum, şimdi gidiyorum ben. Tabii aslan öldü arkadaşım öldü. Çok üzüldüm ya. O kadar para toplamıştı. Bakın burada parçaları. Aga be. Ölmeseydi keşke. Şimdi buraya geldi. Salak figür giderse arkadaşlar. Giderse ben burayı açıp geçeceğim. Sonra da markete gideceğim. Geliyor mu? Gelmiyor. Arkadaşım burada sikilmiş. Şimdi yapalım şu işi. Hala yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sabahtan beri burada uğraşıyorum. A figür gel, Allah kahretsin. Buradan hep geçti figür. Arkadaşım bile sikti bu arada geçti. Neyse. Gitti galiba. Hadi yapalım şunu. Evet arkadaşlar, uğraşıyorum. Altıma sıçtım galiba. Altıma yaptım arkadaşlar korkudan. Şimdi figürle geleceğim ama. Şimdi arkadaşlar işte gittikçe kötü gidiyor. Allah belanı versin figür. Evet. Gitti mi? Evet, gidiyor şimdi. Gidiyor. Galiba bir tane daha unuttum. Onu arayayım. Onu da bulursam en sonunda bitiyor bu salak oyun. Yok, bitmiyor. Daha 100 var ya. Ne yapacağım ben şimdi? Arayayım hemen. Arkadaşım da keşke görmeseydim. Onunla birlikte oyunu bitirebilirdik. O çok aynı benim gibiydi. Proydu. Ama figür yerinde hiç, hiç iyi değil yani. Öyle yani. Terledim. Korkudan terledim yani. Osurmak üzereyim şu anda. Çok fena titriyorum. Figürü şimdi oraya çağıracağım ve koşacağım. 3, 2, 1. Şimdi gidelim. Du du di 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 du di di. Oy. Oy. Oldu mu? Oy da. Yok.
Bir gideyim bakayım ya. Gıcık ya. Orada mı? Burada galiba ya. Neyse ben bir o şeyi arayıp bulursam iyi olacak. Kitabı arayayım. Salak kitap ya. Öf. Bulamıyorum bir tane. Bulamıyorum. Bulabilsem çok iyi olacak. Hemen bulayım geliyorum arkadaşlar. Ya kalktım hiçbir haberim yok. Önce kalktım. Neyse. Figürü görmek için yaptım tabii ki de. Figürü gördüm. Şu anda figürü gördüm. Geliyor. Allah kahretsin geliyor. Öldüm beş biter. Öldüm beşi biter ölme. Ölmek istemiyorum. Ölme saklanacağım. Keşke dolaba saklansaydı. Aslandı ya. Neyse devam edelim. Salak şey ya. <laughs> Ya çıldıracağım ya. Öf gidiyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bakayım da hiçbir şey. Şurada bir şey anlamıyorum. Ne var ki burada? 3, 2, 1, 5, 2013, 8. 8 hesap daha iyi olacak gibi ya. 2 dakika şu şifreyi çözüp geleyim. Bir saat sonra. B, G, G, B, G, G. Benim geldi aldı bana. Buna bak bana buna. Buna. Ben savunacağım. Galiba Allah'la konuşacağım. Bir ses geldi ama. Neyse devam edeyim. <sighs> İyi, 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 tamam, iyi, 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 tamam, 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 öğrendim, tamam, öğrendim ya. Beynim yani şu anda, beynim şu anda yanıyor ya. Üf. Hala bulamadım. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olamaz. Şifreyi buldum. Acilen koşmam lazım işte. Geliyor. Geliyor. Arkadaşımın gördüğü yer görmek istemiyorum. Hemen.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ölüyorum, gidip ölüyorum. Böyle bir şey olamaz. Hiçbir yere bilmiyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel sen gel lan. Öleceğim lan. Aaaa! Son.